Bugün size hayatınızı değiştirecek, evrenle bağ kurmanızı sağlayacak basit ama çok güçlü bir ritüelden bahsedeceğim. Hazır mısınız? Adım bir. Temiz ve sade bir kağıt alın. Şimdi en fazla üç dileğinizi sanki çoktan gerçekleşmiş gibi yazın. Örneğin, hayatımda bolluk var. İstediğim işi buldum ya da sağlığım mükemmel. Unutmayın, dileklerinizi gerçekleşmiş gibi yazmak çok önemli. Adım iki. Şimdi bu kağıdı kimsenin görmeyeceği gizli bir dolaba koyun ve üzerine cam bardakla kapatın. Bu, dileklerinizi koruyacak ve enerjisini yoğunlaştıracak. Adım üç. Tam tamına yedi gün bekleyin. Bu süre boyunca dileklerinize odaklanmayı, onlara inanmayı unutmayın. İnanç, evrenle kurduğunuz en güçlü bağdır. Adım dört. Kağıdı alma ve ağacın dibine koyma. yedi günün sonunda, yani sekizinci gün o kağıdı alın ve bir ağacın dibine bırakın. Bu, dileklerinizi doğaya teslim etmek, evrenin gücüne bırakmak demektir. Adım beş. Son olarak, evrene teşekkür ederim, deyin ve birkaç kesme şeker bırakın. Tatlı bir enerjiyle dileklerinizi evrene gönderin. Şimdi geriye sadece sabretmek kalıyor. on gün içinde mucizenizin gerçekleştiğini göreceksiniz. Evrenle uyumda kalın ve pozitif enerjinizi yüksek tutun. Şimdi dileğine inan ve harekete geç. Bu ritüel sana da iyi gelsin istiyorsan, yorumlara "oldu" yaz. Beğen ve abone ol ki enerjimiz daim olsun. Evren duyar, yeter ki kalpten iste.